sevdiğim biri olmak gerçekten evet. efendim bence. Bugün Barış Bey'de hemen birkaç kilometre Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sanqo'dan çox konuşulacak sözlər. Bəzi oyuncularla aynı projedə çalışmaq istəmir. Aşk Kaçbeder Giyer, öyle bir geçer zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilerindən sonra Barış Ardunç ilə oynadığı Kiralık Kaşıkda oyuncunun meslek hayatında adeta bir dönümçü oldu. Sanqo romantik komedi ilə kazandığı ünün farklı bir türü dizidə davam ettirmə qərarı aldı. Bulu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise Yeniden Ekranlara Dönen ve Kıvanç Tatlıtu ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde,